Özledim seni. Abin arıyor. Seni soracak. Ne diyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Alo. Alo Şevket Bey merhaba. Nasılsınız? Yok yok uyumuyordum. Sağ olun, sağ olun. Burada değil. Bilmiyorum. Hı hı. Evet. Size de. Size de. Nesime Hanım'a selamlar. Abinden de mi kaçıyorsun? Sorun ne? Anlayamıyorum. Derdin ne Behzat? Nereye kadar kaçacaksın? Tamam Ercüment sana yalan söyledi. Kızının katilini vereceğim demiş, vermemiş. Ne diye bu adama güveniyorsun demiyorum sana. Anlıyorum bir şeylere tutunmak istedin. Sonra da gitti bütün suçu senin üstüne yıktı. Boşu boşuna hapis yattın. Behzat, toparla kendini artık. Geçti gitti hepsi. Her şey yoluna girecek, girmeye başladı bile. İlk mahkemede beraat edeceksin Behzat.
Suçluyum ben.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Suçsuzsun tabii ki.
Ben suçluyum. Ben doğmamalıydım. Falan filan işte.
Nereye?
Benim şu Murat'ın katilini bulmam lazım.
Bu saatte.